Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte değeri tamı tamına 1000 TL olan 7000 elmasımızı Party Books etkinliğinde harcayacağız. Ben bu sandığı çok uzun zamandır bekliyorum. Buradan çok istediğim birkaç tane kostüm vardı ama bunların bazıları yok. Bu beni üzdü. Bu beni gerçekten kırdı. Şöyle bakalım hangi kostümler var. Lancelot'tur, Chu'dur, Alpha'dır, işte Kaja, Irithel, Freya, Johnson. Johnson olabilir bak, benim ilk mainlerimden. İlk mainlerimden dediğim Global 1 olmuştum 2-3 sezon. Çok sevdiğim bir karakter. Alamadığım için üzülmüştüm. Fanny var, oynamıyorum. Kimi var, oynamıyorum pek fazla. Buradan ne çıkarsa işime yarar. Açıkçası pek fazla bilgim yok ama hepinizin istediği bir kostüm vardır. Benim de tabii istediğim birkaç tane kostüm var. Leomord ve Hayabusa'ydı bunlar. Üzülerek söylüyorum, onlar bu etkinlikte yok. Bu etkinlik zaten bu sandık yılda birkaç kere geliyor. Kış sandığı adı altında geliyor. Bir de bu şekilde geliyor. Ben o zamana kadar diğer Hayabusa ve Leomord olan sandık gelene kadar bu elması harcarım diye şimdi açmaya karar verdim. En azından istediğim birkaç tane kostüm çıkarsa gönlüm hoş olur. Daha önce birkaç sefer açmıştım. Rafael falan çıkmıştı. Üzmüştü bu beni. Ama bu sefer şöyle bir şey planladım. 7000 elmasım var. Toplamda 3 kere çevirebiliyorum. Ve şurada 480 tane taşım olduğu zaman istediğim bir tane epik kostümü banko alabileceğim. Ya epik de olmayabilir. Lightborn da alabilirim de ben epik alacağım. İstediğim bir tane var zaten. Onu alabileceğim. Onun haricinde 3 tane daha epik kostüm çıkartabiliyorum. 3 artı 1, 4 tane epik kostüm alabileceğim. Yani buradan hesaplamalarıma göre benim 151 tane kostümüm var. Bende olanlar çıktığı zaman parçaya çevirecek. O parçaları da biriktirip sonsuzluk mağazasından istediğimi alabileceğim. Ama biraz sonsuzluk parçası eksik olabilir. Elmas takviyesi yapmak zorunda kalabilirim. Umarım yapmam. Hatta bazı zamanlar şey de çıkabiliyor buradan. Adam bir basıyor mesela. 3 tane epik çıkıyor. 2 tane epik çıkıyor. Öyle bir şey de olabilir. Ama en kötü planlamalarımıza göre buradan tamı tamına 4 tane epik kostüm almayı planlıyoruz. Ufaktan bir başlayalım. Bir kere çevirelim bakalım neler gelecek. Şöyle onaylıyoruz. Hadi bismillah. Oo, Gatot geldi. Güzel. Bu bende yoktu. Güzel. Çok kötü değil. Çok da iyi değil ama işimizi görür. Gatot sevdiğim bir karakter. Bir zamanlar oynuyordum. Efektleri falan da güzel ya. Şöyle bunu geçelim. Alice gelmiş. Bu da yoktu bende. Güzel oldu. Bende olanlar geldiği zaman daha hızlı parçamız da olacak. Bu iyi olur bir yandan.
Bu kostüm de yoktu bende. Bu da güzel. Tamam. Buradan 60 parça almışız. Şuradan hemen hızlıca bir oyun sesini biraz kısalım. Markete girelim. Party Box'a tıklayalım. Toplamda kaç parçamız oldu? 60. Oo, daha çok yolumuz var. Şöyle bir kere daha basıyoruz. Hadi. Oo, Çu geldi. Çu Epic geldi. Oy oy oy. Oy oy oy. Şuradan çıkabilecek net en değerli kostüm geldi. Bu kostüm de yoktu bende. Günüvere de yoktu. Ama bende olan kostümler çıksın artık. Bu kostüm de yoktu. Bu da yoktu. En güzel kısmı bu olmuş. Gerçekten şuradan çıkabilecek en iyi kostüm. Net. 30 parça aldık. Oo, bu beni üzdü. Elmasımız az kaldı. İstediğim gibi olmayacak sanırım. Planladığım gibi olmayacak. Bende olan kostümler çıkar diye ümit ediyordum ama bende olan kostümler çıkmadı. Hep olmayanlar çıktı. Eğer olanlar çıksaydı çok hızlı bir şekilde sonsuzluk mağazasını dolduracaktım ve istediğim epi'yi alacaktım. Ben muhtemelen bunu biraz daha elmas takviyesi yaparaktan dolduracağım. Sonrasında istediğim epik kostümü alalım ama son bir kere daha şansımızı deneyelim. Belki aklımdaki istediğim kostüm gelebilir. Zaten biz buradan güzel bir kostüm kazandık. Bir de Gatot'u aldık. Hadi bir güzel kostüm daha gelsin. Yüzümüzü güldürsün. Bakalım ne çıkacak. Oh, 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 oh! İki tane geldi. Akai ve Odetta. Olmayan kostümler geldi. Güzel. Güzel. Akai de main hero'larımdan. Odetta biraz kötü oldu ama olsun. Hiç moral bozmaya gerek yok. Baksanıza şu kostüme. Bu da gerçekten güzel. 60 parça aldık. Vay, 150 parçamız oldu ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Hep olmayanlar çıktı. Ama ben buna muhtemelen biraz daha elmas takviyesi yaparım. O sonsuzluk mağazasını doldurup istediğim kostümü gerçekten almayı planlıyorum. Bir sonraki videoya banko onu da eklerim. Sizce ben buradan hangi kostümü alacağım? Siz de düşüncelerinizi yazarak yorumlar kısmında belirterek hangi kostümü aldığımı tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Güzel bir Jawhead maçı oynadık. Bunun devamına onu koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Oyun sesinde biraz bug var. Bundan bahsetmiştim. Videolarda sesimi açtım, oyun sesini açmamı isteyenler de olmuş. Ondan dolayı açtım. Sizlere göstermek istedim. Bir sonraki maçlarda tekrardan sesi kapatacağım. Ondan dolayı arkadaşlar bu sorun çözülene kadar ses kapalı oyunlar atacağız. Mecbur bütün arkadaşlarımız bu şekilde yapıyor. Hadi şimdi güzel bir Jawhead maçı oynadık. Onu izlemeye geçelim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün Kitty kardeşimle yine duo girdik. Elimde Jawhead var, onda Selena var. Jawhead ve Selena kombosunu yapacağız. Biz bu piki genelde aynı anda almamaya çalışıyoruz. Çünkü full saflaştır, full digi alıyorlar. Ama karşıda da <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bizde araba olmuş bu arada. Araba ne alaka bilmiyorum. Karşının piki hayvan gibi olmuş. Late'e kalırsa biz bu pikle onları dövemeyiz gibi geliyor bana. Yok yok, dövemeyiz. Digi var. Saflaştır var çünkü. Early oyunu yapıp yenmemiz lazım. Bakalım neler yapacağız. Güçlü pik verdik. Hepsi meta. Ve güçlü pikler bizde. Araba bozdu bizi ya. Lolita'ya Digi counter. Arabaya da counter. Selena'ya Java da counter. Alayına counter. Oyunun sesini bakacağım ve çok fazla kısmayacağım. Kayma olursa bu videoluk affola arkadaşlar. Çünkü oyunun sesini kapatmıştım geçen videolarımda. Çok fazla yazan neden olmuş. Abi ses kapatmış da kardeşim sessiz olmuyor. Bunu bilerek yapmıyoruz arkadaşlar. Oyuna gelen güncellemeden 3-4 gün önce gelen güncellemede şey oldu. Oyunun seslerinde bug var. Adam mesela botta yengeç kesiyor ya da blue kesiyor. Sesini ben buradan duyuyorum. Ondan dolayı sesler kayıyor. Şuraya hemen hızlıca ekleyeceğim. Bu adamı kesebilirdim ama burada durmayacağım. Uf, uğraşma işte, ben de keserim bak seni. İlhamın var. Şimdi bizim çocuk red'i aldı. Güzel. 3 mid yapıyor karşı zaten. Şimdi bu arkadaşı keseceğim ben. Vur kanka şu arkadaşa. Güzel. Çok boş yaptı. Elindeki Zex. Ama niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bir de lane'imde oynuyor. Ben bu adamı oynatmayacağım şimdi. 3 mid var bizim çocuğun karşısında da zorlanacak biraz. Şuraya bir geçersem görüş vermeden Zex'i bir tur daha keserim. Benim burada Zex'i kesmem bayağı iyi olur. Şuradan bunu alacağız. Şimdi minyon da geçti. Bu adam gelirse keseceğim.
Enemy has been slain. Legendary. An ally has slain. Ally has been slain.
Güzel. İlhamı var. Çok rahat alabileceğim bir kill. Ondan dolayı onun üzerine oynuyorum. Onu 4 level yapmamaya çalışıyorum. Fight'lara sokmamaya çalışıyorum. Kanka bende kaldı. Haha. <laughs> Bu arada onu 4 level olup bir tur daha kesebilirim ama aynı numarayı yemez muhtemelen. Yani yiyeceğini düşünmüyorum. Ama kaç level o? 2 level. Ayakkabısı bile yok.
Tek başıma kesemem. Keserim de kesemem.
Your team destroyed a turret.
Şunu ver. Kitty'den çok güzel bir stun. Güzel. Kill de bende kaldı. Güzel. Base atacağım bir tur. 3 oldu bu adam. Bu adama kışkırtma mı yapsak acaba? 3-0 başladı. O adamı tekrardan oynayacağım. Üzerine 4 level yapmayacağım. Çünkü fight'ta çok fark ettirecek hasarı var.
パパとママはどこにいるの？
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
You destroyed a turret. Mega kill.
Şuradan hemen orman sitemizi bir tur yükseltelim. Şimdi bana şu item'i ver.
Double kill. Legendary.
Kankim geliyorum, seninle oynayacağım. Lolita ölme. Ölme Lolita. Digi'de ulti var. O ultiyi bir almamız lazım.
Your team destroyed a turret.
Bizim çocuk buff'ı yırttı. Aynen güzel. Geliyorum kankim. Güzel, Digi'nin ultisini aldık. Oo, araba da geldi. Bir şeyler oluyor orada. Güzel. Çok güzel. Elemana bir kill verdik. Tamam, sorun yok. Farmda hala öndeyiz. Ben bilerek Gold Rune tercih ettim. Beşli oyunlarda Gold Rune tercih etmiyorum. %6 tercih ediyorum. Ya da adam öldürdüğümüzde canlı dolduran, hız veren rune var. Onu tercih ediyorum. Ama duo, trio vesaire. Kanka gel şunu hemen dız dız cız bız. Şunu alacağız. Sonra orman sitemizi büyüteceğiz. Bitmeyen savaş almayabilirim arkadaşlar. Son güncellemede ona bir nerf geldi. Can çalması olsun. Güçlü hala da. Ben bilmiyorum ya. Jawhead oynarken tercih etmek istemiyorum artık. Daha güçlü itemler var. Onları tercih etmeyi planlıyorum. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bu adamın safı yoktu en son. Şu fly'ı biraz düşürmemiz lazım ya kankiler. Gördüm elemanı. Gelecek buraya kanka, orman var. Mecbur gelecek. Şurada. Onu muhtemelen turtle buff'ım var üzerinde. Keserim. O elindeki char çok güçlü bu arada. Jawhead'i kesebilecek bir char. Eğer hakimse gerçekten, ama farmı yok. Hakim de değil sanırım. Pembe orman item'ı almış. Geliyorum kanka, o fight oynayabiliriz. Aslında bireysel oynasam ben çok daha iyi olabilir. Saflaştır var. Digi var fightlarda. Beni sıkıntıya düşürebilir. Geliyorum. Gold'da da bayağı öne geçmişiz. Fly'ın da farmı iyi.
Güzel aldık kili, çık kanka. Geri oynayacağım oraya. Geri oynayacağım oraya. Geri oynayacağım oraya. Güzel. Red buff'ı da aldık. Çık kankim. Fırlattım seni. Çık çık çık. Kaç oğlum kaç. Niye girdin oraya geri? Oy harikasın oğlum. Öldü o. Harikasın be oğlum araba. Abu adama dedik ki Johnson niye oldu falan ama adam hakkını verdi ya. Helal olsun kardeşim. Adamsın. Böyle oynayın canımı yiyin. Farmda bayağı öne geçmişim. Fly'a tek atarım. Saflaştır digi falan işlemez bana. Fiskem dönsün. Muhtemelen konumunu değiştirecek ben ona yaklaştığımda. Fiskem döndüğünde çok rahat easy kill alırım ondan. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama söylememiş de olabilirim. Birkaç tane video denemesi yaptım. Unutmuş olabilirim. Discord sunucusu oluşturduk arkadaşlar. Çok fazla yazan eden vardı. Abi Discord oluştur kardeşim, Discord oluştur, muhabbet sohbet edelim diye. Aktif olarak kullanacağım bir Discord sunucusu oluşturduk. Oraya gelip benimle muhabbet sohbet etmek isterseniz orada olacağım gün içerisinde belli saatlerde. Onun dışında itemdir, build'tir, oyun konusunda vesaire, yaşam, hayat, felsefe her konuda konuşabiliriz. Gelmek isterseniz açıklamalara ve yorumlar kısmına bırakacağım linki, oradan katılabilirsiniz. Güzel, nezih bir ortam oluşturmayı planlıyorum. Şu arkadaşı oynasam mı oynamasam mı kararsız kaldım. Safı var çünkü. Keserim çok rahat da. Şuradan orman item'ını ver. Bayağı orman sitemiz oldu. Şuraya yerleştim. Şu Grow bile tek atarım gelirse. Hatta Grow tek atayım. Atamadım. Kanka kurtar beni. At ultiyi. Adamsınız lan takım. Güzel kurtardılar beni çocuklar. Güzel baitlemiş olduk orayı. Ölüyorduk az daha. Şimdi bu arkadaşın safı var. Ama bize işlemez. Şunu ver. Kanka geliyorum ama can çalmam da yok ya. İş yapamam orada.
Bu itemler iyi. Bana bir kanat ver ya, olmadı. Bana aynen bir kanat ver. Zex kasmış bak. Adamı oyun başında 3 kere kestik. 0-3 gidiyordu. Şimdi 2-3 olmuş. 2 tane kill almış. Free'den. Neyse sorun yok. Ben bayağı öndeyim. Carry'lerim maçı. Şuradan yengeci de alalım. Ama onlar da oyunu çok fazla defler. Bakalım arabayla güzel bir combo atabiliriz aslında. Beni arabaya alabilir çocuk. Kanadı alıp umutsuzluğa gideceğim. Şuradan umutsuzluğum nerede? Burada, tamam. Arkadaşlar bu oynadığımız hero Jawhead early hasar gerçekten çok yüksek bir karakter. Ona göre oyun kurarsanız oyun başında çok fazla öne geçersiniz. Farmınız geride bile olsa saflaştırı olmayan birini yakalarsanız çok rahat kesersiniz. O yüzden ona göre bir kompozisyon, ona göre bir oyun tarzı belirleyin. Özellikle Jawhead al kanka. Aa bende kaldı, sorry. Formdan düştüm. Öne geçtiğinizde zaten kolay kolay satmazsanız eğer oyunu düşmeyeceğiniz bir karakter. Birebir takası çok güçlü olan bir karakter. Şuradan hemen yengeci, pardon, red buff'ı alalım. Araba geliyor. Ligin ultisini aldık, güzel. Attım bunu beyler. Güzel. <laughs> Öldü. <laughs> Bu arada o arkadaş bizi tanıyor. Önceden bizim takımımıza gelip yazan bir arkadaşımız. Ondan dolayı <laughs> fırlattım onu. Kızmayacaktır bana. Biraz kalleşçe bir hareket yaptım ama olsun. Öndeyiz zaten. Alınmaz o bana. Bu hero'yu oynarken zaten en çok sevdiğim olay o. Arkadaşlarım eğer ki iksir almazlarsa onlara oyun oynatmam. Zindan ederim oyunu. Çok güzel vurdum. Safını da aldım. Döneceğim kankam geriye. Şunu fırlatayım kafasına. Yok olmadı. Şuradan bana umutsuzluk ver. Minyon girer mi? Kule altına girmedi. Uf cana bak. 200 canı kaldı. Ölür bu arada o.
Safını aldım. Güzel. Kankim kes onu. Ocan da kaçtı mı gerçekten? Tamam sal kanka, kestim. Kestim kestim, geri çekil. Kanka salın adamı ya. Hey hey. Şimdi benim bir orman falan kesmem lazım. Canımı ve manamı fulllemem lazım. Fight olacak. Bu fight'ta da bitirebiliriz çok rahat. Red buff da çıkıyor karşının. Red buff'ını da alabilirim gidip. Yetişebilir miyim? Dur, hala duruyor. Almayacak onu o çocuk. Ben alırım. Yani görüşü yok, açılamaz. Lord'u erittiler bile ya. Ben hemen şu kuleyi alacağım. Şu kuleyi alıp minyon itlemem lazım. Farmlıyorlar. Fly'ın farmı iyi. Ve tank itemi kasmaya başlamış Fly. Kemer vesaire aldığı zaman beni çok slowlayacak. Bu sorun yaşatır bana. Şöyle arkadan girebilir miyim? Ayrık mı ittirsem? Ayrık ittireyim. Güzel. Kankam sen de ölürsün. Güzel. Fly'ı da çıkarttığımıza göre oyun biter muhtemelen burada. Bir suikastçı edasıyla oynadık. Güzel oynadık. Takım da güzel oynadı. Kankam uç bakalım. <laughs> Şu oyunda net en eğlendiğim karakterlerden bir tanesi ve şu olay. Şöyle bir hasarımıza bakalım. Azsa ya da kısa olmuşsa bir maç daha banko ekleriz. MVP olmuşuz. 10 kill'imiz var. 5 asistimiz var. Hiç de ölmemişiz. %29 vurmuşuz. 50k hasar atmışız. 12 dakikalık bir oyuna göre jawhead için güzel. 11.7 KD'miz var. Buna muhtemelen bir maç daha eklerim. Eklersem bu konuşmanın devamı olmaz arkadaşlar. Eğer ekleyemezsem de videoya like ve yorum atıp kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın.